Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Merhaba.
Bugün sizinle Argus oynayacağız. Parça ba- banlanmadı ama mükemmel, ultra ötesi takım arkadaşlarımız parçayı aldığı için Hatun parça alamıyor tabi. Şimdi karşıya bakıyoruz, Mia, Badang, Hanzo, Manzo, bir sürü delikanlı var. Bakalım ne bok yiyecek. Ben A D C ile gideceğim büyük ihtimalle. Sesi de biraz kısayım ben. Bakalım bot lane'de neler yapacağız. Argus'ta iyiyim ama <clears throat> kötü oynadığım maçlar da oluyor. Bir de Epic Ligi'ndeyiz doğal olaraktan ve bu Yavun kardeşimiz de yük kasarsa büyük sıkıntılar yaratacak ve Angela lanet olası bir pislik amına kodum. Şimdi seri orman döneceğiz.
İlk kan benden oyunda.
Tamam.
Bizim takımda.
Şimdi seri orman döneceğiz. Setleri ne kadar çabuk tamamlasak o kadar iyi. Hanzo ne yapıyorsun amına? Ay küfür etmeyeyim diyorum. Beni zorluyorlar ya. Şunları temizleyeyim ufaktan. Ama Hanzo ya.
O zaman sen de Duygu Özaslan gibi İngilizceni konuştur.
<laughs>
<laughs> Ben oyundan ayrıldım. Çünkü internet gitti. Ben kendime bağlandım.
Tamam. Of. Böyle ikiye tek oynamayı hiç sevmiyorum. Bak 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 bak. Yavun kardeşime bak yani. Bak stun'ı koydu bana. Hoppala. Paşam gel. Paşam. Ben base atmanın zamanı gelmiş. Bunu anlıyorum buradan.
Bana geliyor.
Vay bana geliyor.
Ya ben oynamıyorum şu an. Bakar mısın? Ben oynamıyorum.
Güzel. Aldık onu. Çok güzel. Leşli mükemmel oynadı. Ben de mükemmel oynadım. Aldous bok gibi oynadı. <laughs> Özeti buydu.
Oynayamıyorum. İnternet niye böyle?
Öndeyiz, boş ver. Farm'a bakıyorum şimdi. Benden öndeler. Benden çok öndeler. Leşli, Leşli ne yapıyorsun sen? Savaşçı mısın? Geri zekalı. Tank mısın sen? Hayret bir şey ya.
No, pusu atıyorlar.
Seri minyon keselim hemen. Hemen şuradan orman dönelim yine hızlı bir şekilde. Mid'de farmlar var. Pek işime gelmiyor. Arkadaşlar savaşçı oynamayı seviyorum. Suikastçı da hiç oynayamıyorum ya. Bilmiyorum.
Kule öldü.
Kim?
Bizim takımdaki.
Hanzo mu?
Bilmiyorum hangisi.
Ha, o Hanzo değil.
Fazla değil herhalde.
Hemen şuradan şunu alalım.
Camilla.
Hanzo'ya karşı bir ön yargım var. Oyun taşımaya bakacağım. Kaplumbağaya yardım edelim hemen.
Badang'a ölemem tabii ki de.
Leşte'ye geldi.
Aa.
Güzel aldık.
Kaça kaç oynuyorsunuz orada?
Güzel aldık. Kilimizi aldık. Güzel. Şimdi şuradan şu bebeğimi de keseyim. Bu bebeği kestikten sonra da minyon temizlemeye devam. Aldous oynayamıyor. Açık ve net. Güzel bir şekilde bunu kabul edebilir bence kendisi. Bana giren çıkan bir durum olmadığı için ben halimden memnunum.
Tabii de mavi ben aldım.
Bana giren çıkan bir şey olmadığı için ben halimden memnunum. Ben bakarım setimi bitirmeye. Yük kastırmamaya çalışmaya başlamamız lazım. Ama adam zaten kastımı hiç bilmiyorum yük kaç ya. Ormana girmedi gördüğüm kadarıyla.
No.
Ormana girmediği için de bir rahatlık mevcut bende. Şuradan hemen şunu alalım.
Ben mükemmel bir savaşçı.
Bunu da alalım boost'umuzu. Sonrasında alt kule giderse gitsin. Kuleye değil kesinlikle oyunu bitirmeye oynamamız lazım. Normalde sinsi sinsi giderim ama bu el nedense ben taşımak istiyorum.
<laughs>
Camila, Camila. Helal lan sana kız. Güzel, ilk item'ımızı bitirdik. Şimdi bunu kim aldı lan? Hop hop, A D C'nin yanına herkes.
Ya ben ormanım gider misiniz?
Girmekten vazgeçti çünkü çok topluyduk. Kritik çıkalım. Şuradan şu bebeğimi de alalım.
Parça oynamayı bilmiyor. Boş ulti açıyor. Ban diyoruz ban diyoruz.
<clears throat> Hadi bakalım. Hanzo'da ufaktan bir kaşıntı sezdim. Fazla oralı olmayacak. Allah'tan fazla oralı olmadık. Tam oralı olsam adam <laughs> base'e doğru yolculuk yapmıştı yani. Bana gelme olasılığının yüksek olduğunu sezdim ama kime kilitlendi bu? Gene ultisini şey harcadı. Sadece görüş için. Güzel bir taktik. Hoş oldu. O boost'u sakın almayı deneme.
Leşinin alması lazım ama.
Tamam, sıkıntı yok. Gene ben aldım.
Parça mükemmel.
Karı nasıl ama?
Çok fazla fight dönüyor, bu bizim işimize gelmiyor. Ya yedi Redis alsana ya. Ben nişancıyım. Ben bir bayanım, tamam mı? Kesinlikle satıyorum şu an. Hop gel bebeğim gel. Hadi be, hadi be. Hadi be, bir oynayayım dedim olmadı. Neyse parça toplar oradan ya.
Hı hı.
Ha o parça değilmiş. Camilla'ymış. Leşle. Leşle ağlara gönderdi gene bebeğim benim. Devam et. Onu da alın abi, boşa gitmesin o. Nereye gitti lan o? Aa, adam adam base atmış.
<laughs> Alırım ve ölürüm.
Şimdi altın bakımından bakıyorum. Karşı takımdan herkesten üstünüm. Leşle de güzel oynuyor. Gördüğüm kadarıyla. Dairot Baba da takılıyor. Güzel. Şimdi biraz daha kasıp ormanda. Sonrasında bir şeylere abanacağız. Ama öncelikle yengecimizi alalım. Parça uçsana.
Parça bilmiyor.
Parça. Onun kanadını kırmışlar. Ondan uçamıyorum. Çözdüm ben olayı. Güzel. İkinci itemımız da bitti. Takım oyundan biraz uzak oynayacağım. Çünkü takımım fazla çözememiş oyunu belli.
Kolaydı benim için.
Karşının boost'unu da alalım hemen. Hadi abi. Donunuzu toplayın da gidin. Lan aldı lan.
Aa, buradalar.
Çaldı lan. Vallahi helal olsun. Bana gelin.
Bana geliyor. Sana geliyor.
Bana geliyor, bana geliyor.
Geldim. Gel bana.
Ah kaçamadım be. Neyse asistimizi aldık. Kaçamadım.
Ah be.
Olmadı yer. Su testesine de olmadı yer yani. Güzel, güzel.
Sen hiç merak etme, ben halledeceğim.
Yalnız cidden satıyormuşum ya.
<laughs> Ben iyi oynuyorum.
<laughs>
Gerçekten.
altı üç güzel.
Daha iyi oynardım da.
<clears throat> Ya gene fazla ölmedim ben. Yani adam beş kere ölmüş mesela. üç kere ölmüş. iki kere ölümü fazla takmamak lazım da. Bence oradan çıkman lazım senin. Fazla.
Kimin, benim mi?
Evet senin var ya.
Hayır hayır. Kasamadım ki, orman çok.
Çünkü her an her şey olabilir. Ve sana geliyor. Sana geliyor, bana gelemez. Gel gel gel. Kilitledim.
Çektim.
Kaçmasana yavrum.
Kaçtı.
Leşler olma ya.
Almadım. Alamadım. Değişli Lord'a giriyorsun da girme.
Gir gir. Ama
Girdim girdim. Alırım şimdi Lord'u. Bak aldım bile. İyi izle.
ha, Angela size alsın bir güzel. Hop Badank da geldi.
Aldım.
Sen hayırdır arkadan arkadan ne işin lan sen? Güzel.
Çok asistim oldu.
Güzel. Lord'u almamız iyi oldu. Şimdi oyunu bitirebiliriz. Zaten botu ittiriyordum. Biraz daha ittirmemiz lazım.
Yok yok yok.
Şu Hanzo'yu da kule altında bir benzeteyim ben biraz.
Oyunu ben alıyorum. Güzel oyun. Bıraksak mı acaba?
Oğlum oyun bitmiş zaten ya.
Evet evet.
Neyse. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar.
Saydı. <laughs>
Kesinlikle güzeldi. Fazla çekişme olmadı. Ama Argus meta'da da olmadığı için biraz güçsüz. Belki gelecek sezonlara bakacağız artık. Neyse. Epic beş iki yıldız olduk. Temizinden. Yıldızımızı da aldık. Güzel oldu.
Aa, M V F o mu?
Bakıyorum. Oha.
Saçmalık var bu oyunun.
Ama güzel oynamış adam da şimdi. Ama çok ölmüş.
Parça çok iyi değil. O yüzden onu
Neyse, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala bana geçiriyor oyun sonu. Allah'ım yarabbim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.